Başkanım, İlçe Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en ulvi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
İlçe Başkanımız Ali Koçkaya açıklamalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu memlekete hizmet gelmemiş diyen insanları, arkadaşlarımı ellerine kalem kağıt almaya davet ediyorum. Ben sadece sıralayacağım. Sayın milletvekillerimiz de bunların açıklamasını yapacaklar inşallah. 30 Mart seçimlerinde başa geldiğimizde TOKİ diye başkanımız yoktu. Var mıydı değerli İskilipler? TOKİ Dairesi Finans Başkanımız Ayhan Karaca burada. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. TOKİ çalışmalarına başladık. Şu anda müracaat alıyoruz. Yerini bitirdik, hizmetini bitirdik. Halkımızdan hizmet alıyoruz. Cezaevi çalışmalarımız devam ediyor. Geldiğimizde 30 Mart seçimlerinde yerisi verilmiş ancak onun çalışmaları devam ediyordu. Geçen aylar içerisinde basın mensupları arkadaşlarımızın da haberleri var. Tetkik ekip iki sefer İskilip'e geldi. İskilip'e geldikten sonra cezaevine vermiş olduğumuz yerin cezaevine uygun olduğunu belirtti. Daha sonra Ankara'ya döndüler. Bizden gerekli bilgileri istediler. Kanalizasyonla ilgili, su ile ilgili haritalarla 5000'lik birlik ve 5000'lik haritalarını istediler. Onların hepsini götürdük, verdik. Şu anda proje ihalesi yapılmak üzere. İşte cezaevimizin proje ihalesi için sayın milletvekillerimize ihtiyacımız var. Vakıflar. Var mıydı değerli hemşehrilerim biz geldiğimizde Şeyh Yavsu Camisi'nde bir çalışma? Kadesker Camisi'nde bir çalışma var mıydı? Lütfen bunların fiyatlarını hepsini milletvekillerimiz size söyleyecekler. Şu anda Şeyh Yavsu Camimiz yeni bir proje dolayısıyla 3-5 gün arıza verdi. Dün itibariyle komisyondaki arkadaşlarımız, kuruldaki arkadaşlarımız geldiler. Şeyh Yavsu Camimizin projesini onayladılar. Salı günü komisyona girecek, çıkacak. Ve çıktıktan sonra nasip olursa da Şeyh Yavsu Camisi'ni Ramazan Bayramı'na yetiştirmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bunun haricinde Kadasker Camimizin restorasyon çalışmaları devam ediyor. Buna takip eden zamanlar içerisinde Ulu Cami'nin ve Şeyh Yavsu Camilerinin de çalışmaları inşallah devam edecek.
Yılan hikayesine dönen bir Çankırı yolumuz vardı. 93 trilyon liraya ihalesini yaptırdık iki bölge olarak. Çankırı bölgesini Kastamonu, Çorum bölgesinde Samsun bölgesi yapacak. İki aşamalı bir ihale yaptık. Diyorlar ki hani çalışma nerede? Değerli hemşehrilerim, ihale yapıldıktan sonra 35 gün dosya incelemesi vardır. 15 günde yer teslimi vardır, 50 gün. İhale tarihinden sonra 50 gün içerisinde bu çalışmalar başlar. Bunları bilmiyorlarsa bizim yapacağımız çok fazla bir şey yok. 93 trilyonluk bir yatırım. Sayın vekillerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun İskilip'imize.
Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Burada 3 saat konuşurum hizmetlerimde. 3 saat. Ancak uzatmayacağım. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Karhın göletimiz var yukarı tarafta. Şu anda bir tane göletin hizmete açılabilmesi için 2 yıl su çalışmasının, 1 yıl zemin etüt çalışmasının, 1 yıl proje çalışmasının, 1 yıl yatırımlar programına alınmasının ve ihale edilmesinin toplam 5 yıla ihtiyacı var. Allah razı olsun, bitirdik. 35 trilyon Karhın göletinin parası çıktı. Nasip olursa 15 gün içerisinde ihale tarihini alacağız. Seçimlerden evvel bunun müjdesini de sizlerle paylaşacağız. Hayırlı uğurlu olsun. 60 binlik lira. Allah razı olsun çocuklar. Değerli hemşehrilerim, 60 yıllık bir rüya, 1960 yılında başlayan bir proje. Kızılırmak Sulama Projesi. Bunu konuşanlar Kızılırmak Projesi'ni niye konuşmuyorlar? 1960 yılında başlayıp günümüze kadar gelen bir proje. Kızılırmak Sulama Projesi. 2 Nisan'da ihalesi yapıldı. 136,5 trilyon. 136,5 trilyon sulama pompajlarıyla beraber bunun maliyeti devletimize 200 trilyon. 200 trilyonluk bir yatırım. Kızılırmak'ta, Çankırı yolunda biten, Çankırı sınırında biten kanallar artık Karlık Köyü'nün üstüne kadar gelecek. Köylü vatandaşımız kuru tarımdan sulu tarıma geçecek. Sadece buğdaya mahkum kalmayacak. Pancar ekecek, mısır ekecek. Dolayısıyla cebine para kalacak. Bu para nereye aksedecek? Değerli hemşehrilerimize, değerli esnaf arkadaşlarımıza kalacaktır. Dolayısıyla Kızılırmak Sulama Projesi'ni çok önemsiyoruz. 200 trilyonluk bir proje, 93 trilyonda Çankırı yolumuz, hesabını sizler yapın arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Gönül gönüle verdik omuz omuza, Gönül gönüle. İnandık
Meydan çayı projemiz vardı. Onları halkımıza anlatmaya gerek yok. Zaten kendileri görüyorlar. Bunları buradan tekrar söylemeye gerek yok. Ancak bir konuyu geçemeyeceğim söylemeden. Taşkın Koruma adı altında Polatlı Camisi'nden başlayıp Bayat Çayı'na kadar devam eden bir rıhtımımız vardı. Hepiniz biliyorsunuz. Şu anda dozer çalışmaları aşağı Bayat Çayı'nın altından başladı ve İskilip'imize kadar devam edecek. Yani Bayat İskilip arasının rıhtım çalışmalarını yapıyoruz. Kenarlarından da 10'ar metre yol açmak suretiyle İskilip'i Bayat yoluna bağlamış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İskilip için çok önemli bir proje arkadaşlar.
Hakka güvendik, halka inandık, hakka güvendik, halka. Sana da bir yer var geniş bu halka, sana da bir
Biz sürekli, sürekli vatandaşlarımızla iç içeyiz. Esnaf arkadaşlarımızla iç içeyiz. 30 Mart'ta başa geldikten sonra kanalizasyon çalışmalarımız devam etti. Bunlara sizler şahitlik ettiniz. 85 kilometrelik İskilip'te bir kanalizasyon çalışması yaptık. 13 trilyon lira biz buna para harcadık. Şu anda biz bunun İskilip Belediyesi olarak İller Bankası'na parasını ödüyoruz. Bitirdik elhamdülillah. Bunun yanı sıra kanalizasyon çalışmalarımız devam etti. 17 kilometrede İskilip'e ayrıca yağmur suyu döşedik. 5 trilyonluk bir yatırım bitirdik inşallah. Geçen yıl itibariyle YEDAŞ elektriklerimizi aşağı aldı. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Anlatmama bunlar aslında gerek yok. Sizler şahitlik yapıyorsunuz. Nerede hizmet diyenlere sesleniyoruz. Elektrik direkleri işte şu direğimizin haricinden buradan hastaneye kadar olan bütün direklerimiz, elektriklerimiz YEDAŞ tarafından aşağı tarafa alındı. 2015 yılı içerisinde Akçay etrafındaki bu direklerin hepsini de nasip olursa aşağıya alacağız. Bunu taahhüt ediyoruz. Bunun sözünü veriyoruz. 2016 yılında yapamazsak gelin benden hesabını soracaksınız. Bu kadar açığız.
Ezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Hak, hak, hak.
İçinizden gelen birisiyim. Derdinizi biliyorum. Sizlerle dertleniyoruz. Sizlerle gülüyoruz. Sadece İskilip'te tozdan ve çamurdan şikayet var. Bunu biliyorum. Sizin tozunuz bizim tozumuz. Niye yapamıyoruz? Sebebi var arkadaşlar. Şunu kısaca izah edeyim, ondan sonra bırakacağım nasip olursa. Kanalizasyonu bitirdik. Yağmur suyun ihalesini yaptık.
İçme suyunun ihalesini yaptık, bitirdik. İçme suyunun müteahhidi geldi. İller Bankası 28 gün önce müteahhide burasının teslimatını yaptı. Şu anda müteahhit de top. Adamcağız projemizi aldı. İller Bankası'nın İskilip için çizmiş olduğu projeyi aldı, Ankara'ya gitti. Şu anda boruların ve vanaların siparişini veriyor. Nasip olursa ayın 25'inde şehir şebekesine başlıyoruz. Onun için buraları tekrar kazacağız arkadaşlar. Kazmak yeterli değil. Ana boruyu çektiğimiz anda dükkanların girişine kadar biz bu ana borudan şebeke borularını değiştireceğiz. Yani yaya kaldırımları tekrar her dükkana tekrar kazılacak. Burası tekrar kazılacak. Onun için sizlerden biraz daha sabır istiyoruz. Sabır istiyoruz. 500 gün süresi var. Nasip olursa bu yıl içerisinde de şehir şebeke suyunu bitireceğiz. 6 trilyon 800 bin liralık bir yatırım. Bütün, bütün depoları yeniliyoruz. İskilip'te 3 tane depo var. 800 tonluk, 500 tonluk ve 2000 tonluk olmak üzere şehir şebekesiyle beraber depolarda yaptıktan sonra Ahlakçık'tan Gelin Pınarı'ndan gelen suyun şeker şiddetinde nasip olursa sizlere bir su içeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkamızdan dedikodu yapıyorlardı, dedikodu. Doğalgaz gelmeyecek. Doğalgaz 3 sene 5 sene geri almış. Nerede o insanlar, gelsinler şuraya bakalım. Yürekleri varsın da gelsinler işte şuraya. Vekillerimiz orada. Hükümetimiz arkamızda. 6. ayın 16'sında ihale günü aldık. Doğalgazın ihalesi yapılıyor hanımlar. Müjdeler olsun. Hayırlı hayırlı olsun.
Gel kulak ver bu türküye, tek umut yeni Türkiye. Hizmet için bu ülkeye, söyle var mısın? Söyle var mısın?
6 trilyon 750 bin liraya aşağıda arıtmayı bitirdik. İmam Hatip yurdunu bitirdik. Bunları hocam saydı, ben saymıyorum eski dönemlerden olduğu için. Hacı Ali Sulağı'nı yaptık. Hacı Ali Sulağı'nı 23 tane çeşme yaptık. Akıyor mu? Allah rızası için doğru söylüyorum. Akıyor mu? Çay Pınarı yaptık. Müftü Pınarı'nı yaptık. Ayvalı Pınarı'nı yaptık. Hepsi şarıl şarıl akıyor mu? Avun Pınarı'nı yaptık. Arkadaşlar bu hizmetler, bunların hepsi hizmet olarak inşallah sizlere dönecek.
Büyük hayal kutlu düşler baş
Şöyle söyleyeyim, alt altına sıralayayım, ondan sonra bırakacağız. 200 trilyonluk bir Kızılırmak sulama projemiz var. 93 trilyonluk bir Çankırı yolumuz var. 6 trilyon 750 bin liralık bir arıtmamız var. 2 trilyon 900 bin liralık bir tane yurdumuz var. 10 trilyon 850 bin liralık bir hastane ihalemiz var. 6 trilyon 700 bin liralık bir tane suyumuz var. 17 trilyonluk bir tane kanalizasyonumuz var. 5 trilyonluk bir tane yağmur suyumuz var. 35 trilyonluk yukarıda bir tane göletimiz var. Bunların hepsi bir yıl içerisinde oldu değerli hemşehrilerim. Allah'tan korun, Allah'tan hizmet gelmedi diyenlere, Allah'tan.
Büyük hayal kutlu düşler baş koyduk bu yürüyüşe. Ak sevdayla dirilişe söyle var mısın? Söyle var mısın?
Değerli İskilipli hemşehrilerim, değerli esnaf arkadaşlarım, bizi düşünmeyi zannetmeyin. İçinizden gelen birisiyim ben sizin. Bakın sizin için neler yapacağız. Aşağıda nasip olursa vekillerim burada huzurlarında kendileriyle de konuştuk. Proje aşamasına geldi. Açık tarım cezaevimiz var. Nasip olursa gelecek yıl 2016 yılı içerisinde proje çalışmaları bitecek. Yatırımlar programını aldırdığımız anda buraya 1000 tane hükümlü gelecek. 1000 kişi. İşte bu 1000 kişi siz değerli esnaf kardeşlerime nefes aldıracak. Bu bir. İkincisi, aşağıya bir tane üniversite binası yapacağız. İnternette yayınladık. Şu anda 5 tane bölümümüz var. 2 yıllık meslek yüksekokulu'nda 5 tane bölümümüz var. YÖK'ten karar çıktı. Müjdeler olsun. Bunlardan bir tanesi ilk acil yardım. Bir tanesi sağlık kurumları işletmeciliği. Bir tanesi sosyal güvenlik. Diğeri de sosyal hizmetler olmak üzere 4 ayrı bölümü YÖK onayladı. Hayırlı uğurlu olsun İskilip. 4 tane bölüm demek 30'lardan 120 öğrenci demek.
Şunu söylüyoruz. 4 tane bölüm demek 30, 60, 90, 120 öğrenci demek. İkinci sınıfa geçtikleri anda bunlar 240 öğrenci demek. 120'de şu andaki öğrencilerimiz var. 360 öğrenci demek. Yeni bir üniversite binası yaptığımızda ki şahit olun yapacağız. Bu öğrenci sayısını 1000'e çıkartacağız. 1000'e. İşte açık tarım cezaevinde 1000 kişi, üniversitede 1000 kişi olduğunda değerli İskilipli hemşehrilerim, esnaf arkadaşlarımız biraz daha nefes alacaklar. Bunun için uğraş veriyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Sizin derdinizi bunun için dert ediyoruz. Ben burada diğer yaptıklarımızdan, sosyal hizmetlerden hiç bahsetmeyeceğim. Arkadaşlarımız pankartları dağıttı. Filama haline getirdik. 5 yılda ne yapacağımıza dair filama haline getirdik. Bir tek bir tek yazdık. Dükkan sahibi esnaf arkadaşlara dağıttık. Artık gelip de Recep Başkan bunun durumu ne diye sormanıza gerek kalmayacak. Bize vermiş olduğumuz sözler dolayısıyla oradan takip edeceksiniz. Şu yapıldı mı? Bu yapıldı mı? 5 yıl içerisinde hangileri yapıldı? Hangileri yapılmadı? Bunun hesabını bizden soracaksınız. Biz bunu açığız. Verdiğimiz her sözün arkasındayız. Kimseye yalan söylemedik, söyletmedik. İnşallah söylemeyeceğiz de. Saymış olduğum hizmetler dolayısıyla değerli hemşehrilerim, karşımda bulunan 4 tane vekilim var. Vekillere ihtiyacım var. AK Parti'ye ihtiyacım var. Sayın Başbakanımız Davutoğlu'na ihtiyacım var. En önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bu hizmetlerin gelmesi için ihtiyacımız var. Aklımızı başımıza alalım. Bizler AK Partili üye olarak, delege olarak, ilçe başkanı olarak, il başkanı olarak, kadın kolları, gençlik kolları olarak, milletvekili olarak, Cumhurbaşkanı ve Başbakan olarak bir zincirin halkalarıyız. Bir hizmet yaptığımızda hangimizin yaptığı önemli değil. Önemli olan İskilip'e hizmetin gelmesi. Hizmetin gelmesi için de benim söylediğim gibi vekillere de hükümete de ihtiyacım var.
Yolun ödeneni çıkmamış. Söyleyecek sayın vekilimiz birazdan. Projesini kim yaptırdı? Yerini kim verdi? Proje ihalesini kim yaptırdı? Yatırımlar programını kim aldırdı? Bunları yaptıran adam herhalde ödeneğini de çıkartacaktır. Hiç kaygınız olmasın hemşehrilerim. Hiç kaygınız olmasın, dediğimiz gibi kimseye yalan söylemedik. İnşallah bundan sonra da söylemeyeceğiz. Bu hizmetlerin devamı için, çocuklarımızın istikbali için, geleceğimiz için AK Parti'ye ihtiyacımız var. Aksi takdirde aklımdan bile geçirmiyorum ama koalisyon hükümetleri sizi 2001'e değil 50 yıl geriye götürecektir. Herkes aklını başına alsın.
Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle var mısın?
Bizler hizmet yapıyoruz. Buralar daha önceden kazılı değildi değerli hemşehrilerim. Buralar daha önceden kazılı değildi. Dikili, burada kilit taşları vardı. Biz durup dururken mi kazdık? Geçmişteki belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Büyük hizmetler verdiler. Ancak altyapı çalışmaları dolayısıyla şu güne kadar yaptığımız bütün yatırımlar boşa gitti. 85 kilometrelik bir alanı tekrar kazdık. Yani biraz düşünün, 10 yıl Çalık döşedi, 10 yıl Mehmet Lokum buraya kilit taşı döşedi, Orhan Bey döşedi, Numan Başkanım döşedi. Şu anda bunların hepsi boşa gitti. 30 yıldır yapılan yatırımlar, 30 yıldır yapılan yatırımlar şu anda bizlerin omuzunda. Korkumuz yok. AK Parti arkamızda, milletvekilleri arkamızda. 2016 yılı içerisinde nasip olursa sizi bu topraktan, çamurdan kurtaracağız nasip olursa. Ben daha fazla konuşma hakkı tanımak adına sayın milletvekillerimize, hepinize buraya toplandığınız için, bizlere verdiğiniz destek için, gösterdiğiniz alaka, sevgi için hepinize teşekkür ediyorum değerli hemşehrilerim. Ve huzurlarınızda İskilip'e yapılan yatırımlar için sayın milletvekillerimize, başbakanımıza, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'a emanet olun.
Büyük hayal kutlu düşte baş koyduk bu yürüyüşe, Akseldayla dirilişe, söyle var mısın?
Konuşmalarından dolayı İskilip Belediye Başkanımız Sayın Recep Çatma'ya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İl Başkanımız Avukat Rumi Bekiroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, yeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye, söyle var mısın? Söyle var mısın?